Teyzemle karşılaştım. Evet, şimdi teyzemle karşılaştım. Teyzem de yaşam koçu olduğu için ona sormak istiyorum. Teyzeciğim, bir ankete göre Türkiye Avrupa'nın en sinirli birinci ülkesi seçilmiş. Neden olabilir sence?
Evet, güzel, sinirliyiz gerçekten. Neden Türk insanı sinirli? Ben mesleğim açısından konuşmak isterim. Öncelikle benim işim insanları gözlemlemek. Neden sinirli veya neden değil, bunlar üzerinde çalışmak benim işim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Türk toplumu çoğunlukla korku kültürü üzerine yetiştirilmiş bir toplum. Nedir korku kültürü? Kısaca açıklayayım. Çocuk yaşta duyguları dile getirememek, istediği şekilde kendisini ifade edememek. Genellikle yeni nesilde belki bu çok baskın değilse de özellikle biz ve bizden önceki nesillerde şöyle bir şey vardı. Sen sus, sen konuşma, sen ağlama. Aynı zamanda belli bir bölgelerde benim yetiştiğim kültürde ağlamak mesela acizlikti.
Evet, en üzgün de üçüncü ülke seçilmiş Avrupa'da.
Aynen Ve onun için erkek çocuk erkek ağlamaz. Hayır efendim, erkek de ağlar, kadın da ağlar. En büyük sorunumuz duygularımızın bastırılmış olması. Bastırılmış olan duygular belli bir yaştan sonra kendi kişiliğimizi ve kimliğimizi elimize aldığımızda maalesef ki biz farkında olmadan bilinç altında itmiş olduğumuz bütün duygular bizi otomatik olarak yönetmekte. Bizi kontrol etmede ve aslında sinirli olmamız, öfkeli olmamızın altında yatan tek neden kişinin kendisini olduğu gibi duygularıyla ifade edememesi.
Peki nasıl çözebiliriz bunu?
Nasıl çözebiliriz? Öncelikle kişinin kendisini tanıması, bunu istemesi gerekiyor. Kendi kendine ben kimim? Kendi yolculuğunu bilmesi gerekiyor. Yani nasıl, evet, ben neden bu yolculuğa çıktım? Çünkü bunu öğrendikten sonra kendi yaşantımdaki, ben de sinirli bir insandım. Duygularımı öğrendikten sonra aldığım eğitimlerin ve kişinin kendi içine yönelip de kendi duyguları üzerinde çalıştığı zaman kendisine fayda sağladığını anladığım zaman ben bu işi yapmaya karar verdim.
Anladım.
Nasıl yapacak? Öncelikle kişi kendini tanımak için bir karar verecek. Duygum nedir? Düşüncem nedir? Ben kimim? Kendini öğrenmesi gerekiyor. Tabii bu da